Herkese selam. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İçişleri Bakanlığı'na bağlı kurumların iki bin yirmi iki yılı bütçeleri görüşülürken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da görüşmelere katıldı ve bir konuşma yaptı. Komisyon görüşmeleri öncesi milletvekillerini selamlayan Soylu, Türkiye İşçi Partisi milletvekilleri tarafından duvar kitabıyla karşılanırken İstanbul Milletvekili Sera Kadıgil de kitabı Soylu'ya hediye etmişti. Bütçe görüşmeleri sırasında Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık ile Bakan Soylu arasında çok sert tartışmalar yaşandı. Şık'ın sorularına yanıt vermekten kaçınan Soylu, çeşitli ithamlarda bulunurken Şık, sen haysiyetini onurunu ezdirmiş bir adamsın diyerek yanıt verdi. Başkan Cevdet Yılmaz'ın müdahale ettiği tartışma sırasında Soylu kendisine iftira atıldığını öne sürerken Ahmet Şık ise her türlü hesabını vereceksin sözleriyle yanıt verdi. Komisyon görüşmeleri sırasında Kolombiya'dan Türkiye'ye gelen dört nokta dokuz tonluk kokain hakkında açıklamalarda bulunan ve Kolombiya tarafından yeterince bilgi verilmediğini öne süren Soylu, Mersin limanında yakalanan ancak savcılık tarafından sahibinin tespit edilemediği belirtilen kokaine ilişkin de konuştu. Süleyman Soylu Ahmet Şık'a, Sayın Şık, benim de devlet teröristtir diyen bir adama verebilecek en ufak bir cevabım söz konusu değil. Hadi oradan. Gizli hayranlığını bize her yerde anlatan bir adamsın, boş ver, dedi. Ahmet Şık da bunun üzerine sen haysiyetini onurunu ezdirmiş bir adamsın şeklinde cevap verdi. Terörle yaptığımız mücadele acıtıyor sizi değil mi? Türkiye'nin geldiği huzur ortamı sizi perişan ediyor değil mi? Etmeye devam edecek, siz merak etmeyin diyen Süleyman Soylu'ya Ahmet Şık, sen ömrünü hapiste tamamlayacaksın dedi.